Bence ne olacağını boş ver. Burada da o civarlarda olması lazım. Öyle konuşuluyor. Yeterli olmaz. Olan bu kadar zamı göz önünde bulundurursanız %80 bile yeterli olmaz. Ekonomistlerin düşünmesi lazım. Vatandaş düşüncesini söylese de bir fayda olmaz ki.
En az bana göre 18 olmalı. 7 bin 8 bin kira verdiğim için kendimi düşünerek konuşuyorum. Yani en az 18 bin falan olmalı ki güzel bir mutfak alışverişi yapayım. Kendime bir iki gün tatil ayarlayayım, tatile gideyim. Bunların hiçbirini yapamıyorum mesela.
En az bir 20 bin TL olması lazım asgari ücretin. Ki geçinebilsin insanlar. En azından yaşarlar. Çünkü en az bir 10-15 bin TL'si kiraya gidecek. İki işi çalışsa ekmek, soğan, muan bir şeyler yerler. Ama 20 bin TL minimum olması gerekiyor.
Daha yüksek bir beklentimiz var aslında. Hani %30 oraya olduğuna göre onun üzerine %30 koyulduğu zaman burada 15-16'ya yaklaşık denk geliyor ama 15-16 olsa yine biraz rahatlarız diye düşünüyorum. Geçim çok kötü. Özellikle Girne bölgesinde ev kiraları 8-9 bin, 10 bin, 11 bini geçiyor artık. Yani 440 sterlin, 480 sterlin gerçekten çok fazla. Ama hani bilmiyorum, inşallah duyarlar. Yani biraz daha fazla isteriz. Yani temennimiz o yönde.
Türk parasının bu kadar değer kaybetmesine göre eğer çarşıda geçer fiyat en az Türkiye'de 20 bin lira olması lazım. Yani kısıtlarlar çünkü asgari ücret şey ettiğinde, fiyat biçildiğinde birçok yere sirayet eder ve hükümetler korkar yapsınlar yani esas gereken miktarı. Bizim burada da aynı. Yani vatandaş ondan alır oraya kartlarla şuyla buyla şikayet edecek bir merci de yok. Ne yapsın? Yani vatandaş Türkiye'de de burada da mahkum olmuştur. Mahsus orta sınıftan aşağıki vatandaşlar mahkum bir vaziyette yaşıyor. Yani söyleyecek bu kadar. Çok basittir. Biz yaşadık, yaşımız ilerlediği için yaşadık, gördük. Yani bir ülke, Türkiye'de aynı. Sorumsuz bir aile mülteci, burada sorumsuz bir aile insan. Yetiştirmez, okullar yetmez, hastaneler yetmez, mapushaneler yetmez. Hiçbir trafik yetmez. Rahat bir ülke değil. Çünkü otoritesi kalmadı hükümetin. Otoritesi yok. Onun için biz çok rahatsızlık, esas yerliler. Ve biz en büyük acısı da kendi ülkemizde azınlığa düşme. Azınlığa düştük. Ben Kıbrıslıyım. Ülkem için hiçbir hakkım kalmadı.
Arayamıyorum. Kimse bizi dinlemiyor. Hükümet yok. Hükümet sadece abuk sabuk beyanatlar vermeyle şükran ana vatan demekten başka bir iş yaptığı da yok.
Asgari ücret minimum çıkacağı fiyat 20 bin olması lazım. Onun altında hiçbir şekilde kurtulamayız. Kiralar zaten en düşüğü 10 bin TL. Bazı ev sahipleri evlere giriş için en az 30 bin lira, 40 bin lira giriş istiyor. Yani her şey uçmuş. Artı ülkemizde her şey sterlin üzerinde. Bir ev almak istiyorsun sterlin bazında. Araç almak istiyorsun sterlin bazında. Toprak almak istiyorsun sterlin bazında. Yani bizim zaten ana temel olarak ekonomi bir yana gelir kaynağı farklı. Her şeyimiz sterlin bazında ama kazancımız TL bazında. Öncelikle buna bir çözüm bulunursa bizim için daha iyi olur. Mesela Güney Kıbrıs'ta Euro bazında gidiyorsa bunda da bize bir denge sağlama üzerine bir şey çalışılırsa daha güzel olur diye düşünüyorum.
Bana sorarsanız en az enflasyon değerinde olması lazım. Yani enflasyona ayarında olması lazım. Ama duyduğum kadarıyla herhalde enflasyonun daha altında zam yapılacakmış. Bu da pek iyi bir şey değil çünkü dışarıda piyasa bayağı bir yüksek. Yapılan zam da bunu eritiyor, hiçbir anlamı kalmıyor.